Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, geçen videoyu kapattığım gibi bu yaratıklarla bir fight girdim. E, orada e, Pikachu'muz öldü. Ama bunlardan iki tane dinleniyormuş. İki tane yakalayabildik. Piplup'ta dövüştü zaten. Vefakar Piplup'ımız şu an yaralı. İki tane yaşar, e, yaşadık ve e, bunlar sorunumuzu çözdü. Çünkü artık odun kastırabiliyoruz bunlara yani. Rahat bir şekilde. Rahatız. Ee, onun dışında şöyle bir olay gerçekleşti. Hı. Yanımıza çağırıyoruz. Bakın right dedik. Sol tık yaptığımız zaman charging attack yapıyor. Fena bir şey. E, suda bile charge attack yapabiliyor bu arada. Tek bayılttı mı herhalde? Yok, bayıltamamış. Lan buraya. Kullanması zor bir eleman. Allah çarpsın ki zor. Suya düşüp düşüp duruyor. Yani mümkünse boş arazilerde e, deneyiniz. Kaza yapma ihtimaliniz çok yüksek. Onu nasıl yaptığıma gelirsek birazdan göstereceğim. Ee, bu ne düşürüyor tam olarak? Onu hala çözemedim. Herhalde Wool mu düşürüyor bilmiyorum. Bakarız ona. Hmm. Bakın şu şeyi yapmanız lazım. Hmm. Pal Gear Workbench, işte bunların gear'larını. Buraya geliyorsunuz. E, teknoloji ağacından açtığınız şeyleri buradan craftlıyorsunuz. Bakın mesela şu da var. E, bunu da açmam lazım benim bir ara. Adam adam bak. Nasıl bunları binme şey de mi var? Evet varmış sanırım. Bakın buradan açıyorsunuz bu arada bunları. Ondan sonra burada yapıyorsunuz. Ee, güzel. Bu da buradaymış. Çok uzakta değilmiş aslında. Ee, şu an şuna bakmak istiyorum. Daha iyi yapabileceğim silah açmıştım değil mi? Evet. Poison Arrow'la Poison, Poison Bow açtım ben. Onları bir yapmak istiyorum. Yapalım onları hemen. <clears throat> Potion, evet, Poison Bow bu. Yapın lan benim yerime. Yap lan. Pişt pişt. Allah'ın bidiği. Çalışkan sıçık ya. Çok iyi bu. Çok iyi var ya.
Güzel ağaçları vuruyorlar. Aa, dinleniyor. Reis dinleniyor. Yorulmuş. Sıkıntı yok, dinlensin o. Güzel bir kıyafet yapmamız lazım kendimize bu arada. Şu anlık bu şekildeyiz. Bakalım ne olacak. Tamam, bunu aldık. Bolumuzu aldık. Venom Glad diye bir şey istiyor. Allah Allah. Onun dışında odunumuz yok. Üzücü. Vardır herhalde şurada odunumuz. Olmasa daha iyiymiş. Bu ne olmuş? Taşıyamıyor mu bunlar ya? Ben anlamadım mesela. Büyük ihtimal evet, hiç taşıyamıyorlar. Şöyle şimdi iki tanesini alayım. Taşıma kapasitem artsın. Hala yetmedi. Oha. Yap bundan yapabildiğin kadar. Çalışın koçlarım benim. Hayır hayır, senin işin yok. Senin işin yok. Sen dinlen kenarda bir yer. Ha, taşları mesela çoğu buraya taşımışlar. Ee, <clears throat> bu arada bunlar burada etrafta çalışarak da e, seviye kasıyorlar. Yani burada beklettiğiniz yaratıklar da seviye alıyor. Rahat olabilirsiniz. Mesela şu an on bir seviye. Lan ben seviye mi atladım? Yo.
Bilmiyorum. Bakacağız. Deneniyor. Onlar takılsın burada az bir şey. Abim. Aslan parçası bak. Neredesin oğlum sen? Yaratık cehennemin dipçine gitti ya. Ana yandım. Bunu yapmaya başla, evet. Ateşin üzerinden geçtim, yandım lan. Ne zaman sönmeyi düşünüyorum tam olarak acaba? Ha. Ee, Stone Spear'la artık işim yok benim. Bir Venom yok. Evet, Poison okumuz buymuş. Bunlar bunu yapa dursun. Ee, bu işimiz ne oldu? <clears throat> Tamam, güzel o zaman. Şimdi şunları ben yine bir çıkartayım üzerimden. Evet, bunu aldığım zaman seviye dokuz olarak geliyor oraya. Ben şu an seviye on yanında kullanamıyorum. Bak mesela bu da gelse seviye dokuz olarak geliyor. Öyle. <clears throat> Ee, tamam bunlar iyi şu anlık. Biraz bekleyelim. Bir dakika kadar. Piplava bak, suluyor bunu. Yani bunun dönmesini sağlıyor gibi düşünün işte. Poison noktalarımız oldu mu? Olmadı. Bak. İyiyiz gibi. Şu an iki tane yayımız var. Ee, peki mesela şu an Old Bow'dayız. Old Bow'da no, evet. Zehirli ok kullanamıyoruz Old Bow'da.
Ben de orada yapabiliyorsam biraz et yapayım. Allah'ım bunların etlerini pişiriyoruz. Bunları öldürdüğümüz zaman etleri çıkıyor ya, yakaladığımız zaman. Öldürmüş sayılıyorsun yani. <clears throat> O yüzden şu an kendi sahiplendiğimiz yaratıkların etlerini pişiriyormuş gibi bir şey oldu. Yani dostum vur tavada. İyi pişiriyor ha. Oğlum benim sinirim bozdu bu. Takıl orada. Beni deli etme. Hmm. Zaten bunların ikisi şey yapıyor. Bunlar çalışıyor sadece şu an anlayacağınız. Neyse bunları yaparlar sonra. İnandım bunlara. Şu an benim üzerimde hangi yaratıklar var? Tamam, bizim yaratıklar var. Ne yapsak ya? Yakında ışınlansak bir yere, bir yere mi gitsek? <clears throat> Bunu şu anlık alamam da yirmi üç seviye, on beş seviye. Hmm. Ben gideyim bu üzerime bir e, şey yapayım. Güzel. O zaman ışınlanalım şu şeye. Old Bob değil dostum. Hmm. Yanlış. E, fast travel. Şuraya gidelim.
Evet. Hadi bakalım. Boss fight'a başlayalım ya. Çok şey yapmayacağım. Denemelik yani anlayacağınız. Normal şartlarda biraz daha seviye alıp girmem lazım benim buraya. Ne oldu lan? Aga. Benim yaratık tek yedi lo. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık çık çık. Tek yedik tek yedik tek yedik tek yedik. Olmaz o. O olmaz. Onu başka bir yaratık aldıktan sonra olabilir ancak. Bu daha çok etrafta e, gezinmelik bir yaratık çıktı. Baya baya zorlar yani. Öyle öyle değil. O zaman neyse ben şimdilik şu yaratığı bir şuraya koyayım mı? Böyle dinlensin az bir şey bu. Bizim Pikachu'muz olmuş. Şuraya girelim bir sağa sola bakalım. Ananı avradını, guardlar bana saldırıyor. Cici. Anam kaç. Oğlum bunlar silahlı milahlı lan. Tövbe estağfurullah. Ee, ne yapacağız? Kurtardık götümüzü gibi duruyor. Girelim şuna. Adamcağızı geberttik yani. Yani kovalanmaya hak ediyoruz bence. Hmm. Üzerinizde Pokeball falan var mı bizim? Bakalım. Varmış. Dolu dolu. Tamam.
Üt, tüt, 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 tüt. <clears throat> Ne yapıyorsun lan? Oğlum normal koşuyordum ben. Ana. Önüme gelene bir tane çakıyorum ha. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun? Manyak. Agam inebilir miyim ben bir? Çünkü ben burada takılı kaldım galiba. Döv lan şunları. Buna da vurur musun? Artistik yapıyor oğlum bana bu. Göt. Vur koçum. Ya illa ben mi öldüreyim ya? E siz ne işe yarıyorsunuz siz ya? Allah Allah. Sinir etti beni. Mamut Tres. Morris. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Bu bize emcükler oğlum, dört bin canavar alıyor şu an. Güzel. <clears throat> Gel buraya. F'ye basılı tuttuğun zaman geliyor burada yırtık yanına. Yani bineceğin zaman anlıyor yani. Nasıl vuramadım lan ben onu? Gel lan buraya. Değişik. Pişt. Yapma. Ya senin ama yapacağın işe sıçayım be çocuk be. Ciddi söylüyorum, yapacağın işe sıçayım ya. Yani böyle olmaz ki ama ya. Bu, bu olmaz yani. Böyle bir seni uğraşırsak sıçtık yani. Al şunu. Lazım olacak bana. Saldır lan şuna. Vur lan kafasına. Vur lan. Biraz daha vur lan. Aferin. Devam et lan. Vur lan. Seviye kasacağız lan. Lazım lan bunlar bize. Aga buraya gel. Deli etme beni.
Ona lan yumurta var orada. Yumurta lan. Common egg. E, standart. Abicim. Oğlum agresif ol diyorum sana. Sen niye saldırmıyorsun mesela şu an? Agresifsin oğlum sen. Aferin canım. Aferin aferin. Böyle devam. Bunu almam lazım. O ne lan? Charmeleon musun oğlum sen? Nesin oğlum? <clears throat> Şöyle bir bir gidelim. Neyse şu anlık bu kadardı. Ee, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.